Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ala nebiyyina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala şefii zunubina ve tabibi kulubina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala. Hamd alemlerin Rabbi Yüce Mevlamıza, salatü selam onun Resulüne, ashabına, izinden giden gitmeye çalışan müminlerin, muvahhidlerin, mücahitlerin cümlesinin üzerine olsun inşallah. Amin. Yüce Mevlamız Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı makbul eylesin. Tutacağımız oruçlarımızı aynı şekilde rızasına muvafık ameller zümresine dahil ederek makbul eylesin. Ve yine Mevlamız yapmış olduğumuz, yapacağımız tüm hayır hasenatlarımızı kabul eylesin. Zekatlarımızı, fitrelerimizi indi ilahide makbul eylesin inşallah diyelim. Değerli Müslümanlar, malumunuz Allah-u Azimüşşan'ın hürmete şayan dedikleri aylar, günler, topraklar vesaireler olabiliyor. Şu anda da öyle bir zaman diliminden geçiyoruz. Üç aylar diye bilinen mukaddes zaman diliminin son kısmı Ramazan-ı Şerif ayıyla inşallah üç aylar dediğimiz bu zaman dilimini bitirmiş olacağız. Böylesi zaman dilimleri elbette ki her şeyden önce fırsatı ganimet bilmek icap ettiği önemli zamanlar. Çünkü insanoğlu çoğu zaman bir nimet elinden çıkmadan malumunuz kıymetini bilmiyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bununla alakalı meşhur bir hadisinde buyuruyor ya, Ni'metâni mağbûnun fîhimâ kesîrun minen nâs es-sıhhatu vel ferâh buyuruyor.
İnsanların birçoğunun, neredeyse tamamının aldandığı iki büyük nimet vardır ki onlar elden çıkmadan ne yazık ki kıymeti bilinmez. İşte bunlardan birisi sağlık, birisi de boş vakit değerli Müslümanlar. Elimizden çıktıktan sonra elbette ki ahlanıp vahlanıyoruz. Keşke şöyle zamanım olsaydı, şöyle imkanım olsaydı, şöyle şöyle olsaydı da şöyle şöyle yapsaydım diye dövünüyoruz, pişmanlığımızı dile getiriyoruz. İşte tam da bununla alakalı bir hocamızın güzel bir tespiti ve teşbihi var. Ee, şöyle ifade ediyor ki, yani bir komutan düşünün, savaştan çıkmışlar, savaş bitmiş, memleketlerine doğru dönüyorlar. İşte bu güzergahta, bu yol üzerinde bir tünel karşılarına çıkıyor. Komutan diyor ki, sizden son bir e, isteğim olacak ey askerlerim, arkadaşlarım, dostlarım. Şu an içine gireceğimiz işte uzunca bir tünel var. Bu tünel bizim bu anlamda son görevimiz. Sizden son bir iş olarak tünel içerisinde bazı taşlar var. Bu taşlardan gücünüz nispetinde almanızı istirham ediyorum veya emrediyorum, nasıl anlarsanız. Tabi aralarından, ordunun aralarından işte söylenenler, mırın kırın edenler tabiri caizse, zaten savaştan gelmişiz, yorgunuz, bizim ne işimiz olur taşla, toprakla vesaire diyerek belki emri hafife alanlar veya isyan edenler de çıkmış. Ama kimisi de evet, bu komutanımızın bizden son bir emri, son bir isteğidir. Öyleyse ben gücüm nispetinde aynı emri önemli bir iş gibi yapmalıyım bilinciyle niyetini henüz tünelde girmeden saflaştırmış, berraklaştırmış. Yani nasıl içeride bir niyetle duracağını ya da ne yapacağını önceden bu şekilde kendine göre hesap etmiş. Ve komutanın şu uyarısı da özellikle dikkat çeken bir nokta. Bu tünele geri dönüş tekrar yoktur. Dolayısıyla yani çıkıştan sonra herhangi geri dönüş gibi bir imkanınız, fırsatınız olmayacaktır.
Hülasa bu duygular içerisinde ordu tünele girmiş. Tünel ki zifiri karanlık bir tünel. Zaten insanlar yorgunlar. İşte dediğimiz gibi birkaç sınıf insan. İşte kimisi hiç umursamamış. Demiş ki ama ne toplayacağım taş toprak. Zaten yorulmuşum diye. Diğer bir sınıf işte sonra çıkışta komutan sorarsa hani getirin bakalım ne topladınız şeklinde ben de gösterebileceğim bir iki tane temsilen hiç değilse elime taş alayım, cebime taş koyayım diye böyle bir tedbir düşünmüş. Kimisi de dediğimiz gibi komutanın emridir, biz bunu gücümüz nispetinde yapmak zorundayız diyerek ceplerinin alabildiği veya işte peştemal mı dersiniz artık aklınıza ne gelirse vücudunun herhangi bir yerini alabildiği kadarıyla işte elbisesini torba yaparak, çuval yaparak o şekilde komutanın emrini yerine getirmeye çalışmış. Hülasa bu tünel bitmiş. Tünel e, bittikten sonra komutan, evet şimdi topladığınız taşları şöyle önünüze çıkarın bakalım deyince millet bir de bakmış ki o topladıkları taş zannettikleri şeyler dünyanın en kıymetli işte altınları, gümüşleri ya da aklınıza hangi değerli taş geliyorsa yakuduydu, akikiydi neyse işte. Tabi böyle olduğunu görünce herkes de şöyle bir muhasebe başlamış. Hiç toplamayanlar zaten en çok zarara uğrayanlar, en çok hüsran içerisinde kalanlar olmuş. Ne demişler? Vallahi biz bunların altın olduğunu bilsek, böyle değerli taşlar olduğunu bilseydik, işte ağzımıza dahi tabiri caizse doldururduk diye pişmanlıklarını dile getirmişler. Kimileri de işte o birazcık alanlar da aynı şekilde ah keşke biraz daha fazla alsaydım, meğerse bu altınmış diye pişmanlıklarını aynı şekilde dile getirmiş. Malumunuz en karlı çıkan da komutanının emrini gerçek bir emir telakki ederek icabını yerine getiren ve toplayabildiği kadar taş toplayan o insanlar. İşte onlar da çıkışta Ya Rabbi sana hamdolsun, iyi ki komutanının, komutanımızın e, emrini ciddiye almış, dikkate almış ve söylediğini yapmışım. Bugün bu nimetlere mazhar olmuşum diyerek memnuniyetlerini ortaya koymuşlar. İşte bu zaman dilimleri de değerli Müslümanlar tabiri caizse tıpkı onun gibidir. Yani geri dönülmesi mümkün olmayan bir tünel gibidir. Her ne kadar Ömür ya da hayat dediğimiz sıkıntılı, meşakkatli dönemlerden zaman zaman geçiyor olsak da bilelim ki sonradan iyi ki almışım, iyi ki yapmışım, iyi ki tutmuşum diyebileceğimiz, iyi ki şunları şunları haneme, defterime, kasama, keseme kaydettirmişim diyebileceğimiz bazı ameller var ki yapılırken hakikaten insana meşakkat verebiliyor. Çünkü bizler aciz insanlarız. Zaman zaman tembelliğe düşüyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan dolayı dualarında tembellikten Allah'a sığınıyordu. İşte bizler tembel insanlarız bu anlamda. Nefsimiz var, nefsani duygularımız var. Ki Allahu Azimüşşan da buyuruyor ya bir ayet-i kerimesinde ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. İşte zikirdi, Kur'an'dı, bu tür ibadetler müttaki olmayan insanlara ağır gelir ya da nifak ehli insanlara bu anlamda ne yapar? Ağır gelir. Dolayısıyla nefis taşıyan insanlar zaman zaman bu tür imtihanlarla yüzleşebilirler. İşte bizler bu ağır gelmesini dikkate almadan, tembelliğimizi dikkate almadan sonradan iyi ki yapmışım ya Rabbi diyebileceğimiz güzel amellere inşallah imza atmaya çalışalım. Sonradan pişmanlığın, geri dönüşün mümkün olmadığını iyi bilelim değerli Müslümanlar. Hani şöyle bir teşbih de sürekli yapılır ya, nice insan vardı ki geçen Ramazan aramızda olan, şu an aramızda yoklar. İşte bu insanlar belki ellerine fırsat tekrar geçse birçok hayır hasenat, güzel şeyler yapacaklar, ancak Allah-u Azimüşşan onların fırsatlarını ellerinden aldı. Hasan-ı Basri Hazretleri'nin öyle bir e, hadisesi nakledilir. <coughs> Bir kabristandan geçerken etrafındaki arkadaşlarına soruyor, şu kabirdeki insanı Allah-u Azimüşşan diriltse sizce ne yapardı diye. Onlar da bildikleri güzel amelleri teker teker saymaya başlıyorlar. İşte herhalde başını secdeden hiç kaldırmazdı. Kimisi bütün malını infak ederdi. Kimisi Kur'an-ı Azimüşşan okurdu vesaire vesaire. Bildikleri her türlü güzel işleri saymışlar. İşte Hasan-ı Basri Hazretleri de onlara demiş ki, Sizler işte osunuz. Yani Allah-u Azimüşşan sayın ki, farz edin ki sizi öldürmüştü ama sonra siz yalvarmıştınız. Allah-u Azimüşşan size bir fırsat tanımıştı. Ya Rabbi ne olur bizi tekrar dünyaya gönder, salihlerden olalım diye bir yemin ettiniz ve Allahu Azimüşşan şu an size ikinci bir fırsat verdi. Öyleyse biraz önce saydığınız şeyleri gücünüz nispetinde yapmaya çalışın diyerek onlara şu ömür sermayesinin farkına varması adına dikkatlerini çekmiş, <clears throat> onları doğru yola irşad etmeye gayret göstermiş. İşte, işte bizler de değerli Müslümanlar bu örnekten kendimize bir pay biçerek geçen Ramazan aramızda bulunmayan insanların şu an bu fırsat ellerine geçsin diye nasıl yalvardığını, nasıl Allahu Azimüşşan'a bu anlamda münacatta bulunduğunu düşünelim ve fırsat elimizdeyken bu Ramazan'ı inşallah çok iyi geçirmeye gayret gösterelim. Tevbelerle, istiğfarlarla inşallah en azından gönül planında bu Ramazanımızı boş geçirmemeye gayret gösterelim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İnna Allâhe yakbelu tevbetel abdi hatta mâ lem yugargir. Kulunun canı hulkuna gelinceye kadar Allahu Azimüşşan onun tövbesini kabul edeceği yönünde birçok hadis-i şerif var. Yüce Mevlamız bu vesileyle inşallah bu Ramazan'ı bol bol istiğfarla, tevbeyle geçirmeyi Mevlamız cümlemize nasip müyesser eylesin. Tevbelerimizin, istiğfarlarımızın kabulünü Yüce Mevlamız nasip müyesser eylesin inşallah. Bayrama sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ve sıkıntısını çektiğimiz şu korona denen virüs illetinden de bayrama sahili selamete çıkmayı Mevlamız başta memleketimize ve bütün dünyaya nasip müyesser eylesin inşallah. Yüce Mevlamız şu günlerde çekmiş olduğumuz sıkıntılarımızı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere hiçbir sıkıntı yok ki insanın günahlarına kefaret olmasın hadis-i şerifi mucibince inşallah çekmiş olduğumuz bu sıkıntılarımızı da günahlarımıza kefaret eylesin. Tekrar Ramazan-ı Şerif ayı cümlemizin hayırlı mübarek olsun ve Mevlamız cümlemizi bayrama sağ, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ulaştırsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.